Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle sekizinci sınıf İnkılap Tarihi Kitabı Bir Yay Yayınevi yüz yetmiş yedi, yüz yetmiş sekiz, yüz yetmiş dokuz ve yüz sekseninci sayfaları işleyeceğiz. Konumuz beşinci ünite değerlendirmesi. Aşağıdaki cümlelerdeki boşlukları kutudan seçeceğiniz uygun sözcüklerle doldurunuz. Türkiye Devleti'nin siyasi partisi dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi üçte kurulan Halk Fırkası'dır. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası Takrir-i Sükun Kanunu'na dayalı olarak kapatıldı. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın başkanı Kazım Karabekir'dir. Serbest Cumhuriyet Fırkası Fethi Okyar tarafından bin dokuz yüz otuzda kuruldu. <clears throat> Aşağıdaki ifadeleri dikkatlice okuyunuz. Doğruların başına D, yanlışların başına Y harfi koyunuz. Siyasi partiler ve sivil toplum örgütleri demokrasinin en temel ve en vazgeçilmez öğeleridir. Doğru. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide açılan Büyük Millet Meclisi'nde kurulan grup, gruplardan biri de Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Grubu'ydu. Doğru. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk muhalefet partisi Serbest Cumhuriyet Fırkası'dır. Yanlış. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası ekonomide liberalizmi benimsemiştir. Doğru. Mustafa Kemal'e on beş Haziran bin dokuz yüz yirmi altıda Ankara'da suikast planlanmıştır. Yanlış. Serbest Cumhuriyet Fırkası parti programına kadınlara seçimlere katılma hakkının tanınacağını hükmünü koymuştur. Doğru. bin dokuz yüz otuz yılında bin dokuz yüz yirmi dokuz dünya ekonomik bunalımının yarattığı ekonomik güçlükler yanında basında ve mecliste bir takım hoşnutsuzluklar belirdi. Mustafa Kemal çok partili siyasal hayata geçilmesinin yaşanan sıkıntıların giderilmesi için çözüm olabileceğini düşündü. <clears throat> Aşağıdaki verilenlerden hangisi Mustafa Kemal'in bu düşüncesi doğrultusunda gerçekleşmiştir? A. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kurulması. B. Halk Fırkası'nın kurulması. C. Erken seçim yapılması. D. Serbest Seçim Fırkası'nın kurulması. D şıkkı doğru cevap. Bağımsızlığına ve devletine kavuşan Türk vatandaşı için güncel en büyük sorun oturabileceği bir konut, kendini ve ailesini geçindirebilecek bir iş ve gelir elde edebilmekti. Devlet ve yöneticiler için de vatandaşın aş ve iş bulacağı ortamla, ortamı hazırlamak, arkasından yıkıntıları gidermek, yurdu imar etmek görevlerin başında geliyordu. Oysa vatandaşın kazancı ve devlet gelirlerinin yetersizliği bu sorunların kısa sürede çözülmesine olanak bırakmıyordu. Üstelik yeni Türk Devleti Osmanlı yönetiminin borçlarını da üstlenmek yürekliliğini ve erdemliliğini de göstermişti.
Yukarıda Cumhuriyet'in ilk yıllarında yaşanan sorunlara değinilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A. Her vatandaşın sonunu, sorununu kendi çözmesi gerekmektedir. B. Vatandaşların en önemli sorunu barınma konusundadır. C. Kişilerin ve toplumun huzurunu, mutluluğunu ve refahını sağlamak devletin görevlerindendir. D. Bütün ekonomik yatırımlar devlet tarafından yapılmaktadır. C şıkkı doğru cevap. Mustafa Kemal on beş Haziran bin dokuz yüz yirmi altıda İzmir'de planlanan suikast girişimine tepkisini şu sözlerle dile getirmiştir. Alçak girişimin benim kişiliğimden çok mukaddes, Cumhuriyetimize ve onun dayandığı yüksek ilkelere yönelik bulunduğunda şüphem yoktur. Benim naciz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Buna göre suikastı düzenleyenler Cumhuriyet değerlerine ve yapılan inkılaplarına karşıdırlar. Mustafa Kemal Cumhuriyet değerlerini ve yapılan inkılapları temsil etmektedir. Türkiye Cumhuriyeti Mustafa Kemal yaşadıkça var olacaktır. Yargılarından hangilerine varabilir? A bir ve iki, B bir ve üç, C iki ve üç, D bir, iki, üç, A bir ve iki doğru cevap. Çeşitli partilerin muhalefeti birbirleriyle mücadeleleriyle beraber aralarında adeta memleketin ve milletin gerçek çıkarları karşısında kendiliğinden bir anlaşmaya varmak içindir. Mustafa Kemal'in verilen konuşmasından aşağıdaki sonuçlardan hangisi çıkartılamaz? A. İktidar ve muhalefet partileri birbirleriyle mücadele içindedirler. B. İktidar ve muhalefet partileri ülkenin çıkarları için çalışır. C. Siyasetçiler milletin çıkarlarına göre hareket etmelidir. D. Muhalefet partileri iktidarın savunduklarının tersini savunmak zorundadır. D şıkkı doğru cevap. Aşağıdakilerden hangisi Atatürk döneminde kurulan siyasi partilerden biri değildir? A. Serbest Cumhuriyet Fırkası, B. Demokrat Parti, C. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası, D. Cumhuriyet Halk Fırkası. B şıkkı Demokrat Parti doğru cevap. Aşağıdakilerden hangisi Atatürk döneminde çok partili hayata geçilmemesinin temel nedenidir? A. Siyasi partilerin kurulmasına izin verilmemesi. B. Ekonomik koşulların elverişsiz olması. C. Ülkede demokratik koşulların henüz oluşmaması. D. Atatürk'ün çok partili hayata karşı olması. C şıkkı doğru cevap. Milli egemenlik esasına dayalı ve özellikle Cumhuriyet idaresine sahip bulunan memleketlerde siyasi partilerin varlıkları doğaldır. Aşağıdaki cümlelerden hangisi Atatürk'ün sözünü destekler niteliktedir? A. Bütün vatandaşlar siyasi partilere üye olabilir. B. Siyasi partiler sadece cumhuriyet yönetimlerinde görülür. C. Siyasi partiler devlet tarafından kurulurlar. D. Siyasi partiler demokrasinin temel öğeleri arasındadır. D şıkkı doğru cevap.
Müdafaa-i Hukuk grubunun partileşmiş halidir. Cumhuriyet devrimlerini gerçekleştiren parti ekonomide devletçiliği benimsemiştir. Yukarıda sözü verilen, sözü edilen siyasi parti aşağıdakilerden hangisidir? A. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası, B. Serbest Cumhuriyet Fırkası, C. Cumhuriyet Halk Fırkası, D. Demokrat Parti. C şıkkı Cumhuriyet Halk Fırkası doğru cevap. Mustafa Kemal Paşa ülkede ulusal egemenlik anlayışını, Cumhuriyet rejimi ve demokrasiyi yerleştirmek istiyordu. Bu amaçla meclis açıldı, saltanat kaldırıldı ve cumhuriyet ilan edildi. Sırada yukarıdaki boşluk aşağıdakilerden hangisiyle doldurulursa paragraf tamamlanmış olur. A. Çok partili hayata geçmek vardı. B. Ankara'nın başkent yapılması vardı. C. Türk Medeni Kanunu'nu kabul etmek vardı. D. Soyadı Kanunu'nu ilan etmek vardı. A şıkkı çok partili hayata geçmek vardı. Doğru cevap. Mustafa Kemal muhalefet olmadan demokrasinin işleyemeyeceğini düşünüyordu. üç Mart bin dokuz yüz otuz bir'de C H P Genel Başkanı olarak Meclis Grup Başkanlığı'na gönderdiği yazıda milletvekili genel seçimlerinin yenilen-, yenilenmesi gerektiğini yazmıştır. Yazısında C H P'nin yirmi iki seçim bölgesinde eksik aday göstermesini istemiştir. Bu seçim bölgelerinde otuz milletvekilinin bağımsız adaylardan seçilmesini amaçlamıştır. Yukarıdaki bilgi göz önünde bulundurulduğunda Mustafa Kemal ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? A. Demokratik siyasi yaşama önem vermektedir. B. Kadın hakları konusunda önemsemektedir. C. Laikliği savunmaktadır. D. Cumhuriyetin ilanından yanadır. A şıkkı doğru cevap. dört Mart bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde çıkartılan Takrir-i Sükun Kanunu iki yıllık bir süre için uygulamaya konulmuştur. Ancak bu yasanın uygulanma süresi iki yıl daha uzatılarak bin dokuz yüz yirmi dokuz yılına kadar devam etmiştir. Yasanın uygulama süresinin uzatılmasının temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? A. Kanunun hükümetin yetkilerini sınırlandırıcı özellikler taşıması. B. Yasanın verdiği yetkilerle inkılapların kolayca gerçekleştirilebilmesi. C. Bu tür yasalar için iki yılın yetersiz olması. D. Yasanın kişi hak ve özgürlüklerini genişletmesi. B şıkkı doğru cevap. Demokrasi için siyasi partilerin varlığı neden gereklidir? Demokrasi için halkın iradesiyle istediği kişiyi başa geçirmesi, sebebiyle kendi kendini yönetmesidir. İnsanların fikirleri birbirlerinden farklıdır. Farklı fikirler için siyasi partilerin de olması gerekir. İnsanların fikirlerine ışık olacak şekilde yönetimi bilen ve bunları uygulayan insanların olması gereklidir. Bu yüzden demokrasi ve halkın seçmiş olduğu bir yönetim anlayışı için siyasi partilerin varlığı önemlidir.
Türkiye Cumhuriyeti'nin siyasi partilerin adları nelerdir? Yanıtınızı iktidar ve muhalefet partileri olarak ayırarak yazınız. İktidar Partisi Halk Fırkası, muhalefet partileri ise Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası ve Serbest Cumhuriyet Fırkası'dır. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası ile Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kurucularını yazınız. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası Kazım Karabekir, Rauf Orbey, Ali Fuat Cebesoy, Rafet Paşa ve Adnan Bey tarafından kurulmuştur. Atatürk kurulacak olan siyasi partilerin hangi kurallara ve ilkelere bağlı kalmasını istemiştir? Atatürk kurulacak olan siyasi partilerin ülke çıkarlarını ve en üst düzeyde tutacak, inkılaplara bağlı laik partiler olmasını, bu kurallara ve ilkelere bağlı kalmasını istemiştir. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.